Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizler de durağımız olan Balıkesir'den seslenmeye devam ediyoruz sizlere. Farklı bir sektör, farklı bir firmanın konuğuyuz. Evet, Gül'in Fotoğraf Stüdyosu'ndayız. Balıkesir'in tek bayan fotoğrafçısıyla birlikte, yani işletmemizin sahibi Sayın Gülderen Kızıltan İlin'le muhteşem bir sohbet gerçekleştireceğiz. Merhaba.
Merhabalar.
Evet Gülderen Hanım, hemen tabii ki stüdyomuzu tanımak, tanımayanlara da tanıştırmak istiyoruz. Buyurun.
Ee, Balıkesir'in ilk bayan fotoğrafçısıyım. Ee, yani böyle bir iş yeri sahibine sahibi olarak e, kendi imkanlarımla açtım. Tabii eşim de destek oldu. Fakat e, tek başıma çalışıyorum. Biraz zor oluyor. E, ama her türlü işi, yani e, gelin gelin çekimi, doğum çekimi, e, mezuniyet çekimi, her türlü fotoğraf e, çekimini yapabiliyoruz. Her türlü imkanımız var. E, bu şekilde çalışıyoruz yani.
Evet, daha ne olsun diyoruz biz de. Çok da güzel bir stüdyoya sahipsiniz. Ee, biraz da stüdyomuzdan bahsedelim. Stüdyomuz içerisinde gelin fotoğrafı olsun, mezuniyet fotoğrafı olsun, ee, neler neler hazırlıyorsunuz, nasıl çekimler gerçekleştiriyorsunuz?
Ee, değişik konseptler yaratmaya çalıştık stüdyo içinde. Ee, mesela kırmızı koltuğumuz var, siyah koltuğumuz var. Ee, kimsenin pek aklına gelmeyecek ufak tefek gene e, sürpriz e, şeyler var. Ee, elimizden gelen, yani e, bu sektörde yapılabilecek, e, arkadaşların düşündüğü fakat e, daha farklı ne yapabiliriz diye düşündüğümüz şeyler yapmaya çalışıyoruz işin aslı. E, mesela e, bir lastiği boyayıp, araba lastiğini boyayıp, renkler, rengarenk boyayıp onları kullanabiliyoruz mesela fon olarak.
Evet.
Yani, yani çok daha farklı şeyler düşünebiliyoruz bu konularda.
Evet, bu da zaten sizin sanatınızı ortaya koyuyor, sanatçı kişiliğinizi ortaya koyuyor. Çünkü her zaman söylerim, fotoğrafçılık bir sanattır. Evet, bunun dışında hemen verdiğiniz hizmetleri detaylandıralım. Sadece stüdyo çekimleri yapmıyorsunuz.
Hayır, hayır. Stüdyo çekimi yapmıyorum sadece. Ee, düğün çekimlerinde e, <clears throat> dış çekimlerimiz de var. Ee, geline damadımız nereye isterse oraya gidiyoruz. Ee, gene kep çekimlerimizde dış çekimlerimiz var. Yani e, çocuk çekimlerinde dış çekimleri var, çekimler var. Yani her türlü imkan sağlıyoruz. Yalnız stüdyo çekimi değil. Ben zaten e, fotoğrafa sanatsaldan başlamış bir insan olarak, yani doğa çekimlerinden başlamış bir insan olarak çok fazla stüdyo içinde çalışmayı sevmiyorum zaten. Doğa, doğa ve gün ışığından güzel bir şey yok. Ve fotoğraf da gerçekten bir hayattır yani. Anı ölümsüzleştirmektir.
Evet.
Başka bir şey değildir.
Kesinlikle haklısınız. İşte bu anı ölümsüzleştirmek için bir anlamda siz doğum fotoğrafçılığı da yapıyorsunuz. Ki bu artık sadece ülkemizde değil, tüm dünyada son derece trend bir yöntem. Her anne baba ister o doğum anını ve bebeğin ilk doğduğu anda neler yaşadıklarını fotoğraflarla ifade edebilmek. Evet, bu konudaki düşüncelerinizi de almak istiyoruz.
Ee, gerçekten doğum fotoğrafçılığı çekerken ayrı bir güzellik. Yani Ben girdiğim zaman her seferinde dünyaya yeni bir canlının gelmesi ve e, ya anlatılacak bir şey değil yani ve onu fotoğraflamak çok güzel.
Evet.
Yani o annenin babanın sevinci, e, o anı çekmek, yakalamak çok güzel bir şey.
Kesinlikle öyle. Bu arada Balıkesir'deki tek bayan fotoğrafçı olarak tesettürlü bayanlarımız için de bulunmaz bir e, platform, bulunmaz bir hizmet kapısı diye düşünüyorum sizin için.
Evet, e, ben burada photoshoplarımı kendim, fotoğrafı kendim çekiyorum, photoshoplarımı kendim yapıyorum. Hiçbir erkek görmüyor. E, yani direkt her şey bana, basımları ben e, yapıyorum. E, çok büyük basım istenmedikten sonra onları dışarıya yaptırıyorum ama bütün yani basımları falan ben yapıyorum. Bütün photoshoplar benim elimden geçiyor.
Harika diyoruz ve vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Sağ olunuz. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Balıkesir'den seslendik sizlere Gül'in Fotoğraf Stüdyosu'ndan. Söz şimdi merkez stüdyolarımızda.